Adımlar attım peşinde sensiz. Yol biter ama özlem tükenmez.
O ananı.
Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi yağmuru düşsün bize. Aşkın dansı dönsün içimde. Sonsuz bir masal bu kalbimde. Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi yağmuru düşsün bize. İçimde. Sokakta yankı sözlerin sesi, kirpiğin kadar keskin nefesi. Adımlar attım peşinde sensiz. Yol biter ama özlem tükenmez. Sonsuz bir masal bu kalbimde. Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi yağmuru düşsün bize. Aşkın dansı dönsün içimde. Sonsuz bir masal bu kalbimde. Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi yağmuru düşsün bize. Aşkın dansı dönsün içimde. Yağmur döküldü yavaşça yere, sevdamı kattın damla düşünce. Rüzgar kokusu sardı her yere, gözlerin sanki yıldız geceye. Sonsuz bir masal bu kalbimde. Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi yağmuru düşsün bize. Aşkın dansı dönsün içimde. Sokakta yankı sözlerin sesi, kirpiğin kadar keskin nefesi. Adımlar attım peşinde sensiz. Yol biter ama özlem tükenmez. Sonsuz bir masal kalbimde. Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi Düşsün bize, aşkın dansı dönsün içimde. Sokakta yankı sözlerin sesi, kirpiğin kadar keskin nefesi. Adımlar attım peşinde sensiz, yol biter ama özlem tükenmez.
Selam.
Sonsuz bir masal bu dönüyor dünya. Sevgi yağmuru düşsün bize, aşkın dansı dönsün içimde. Gölgeler dans eder ay ışığında.
Selam.
Zaman nefes verir her anında. Kal diyorsun sessiz bir duayla. Ben de teslim oldum sana sonunda. Sonsuz bir masal bu kalbimde. Dönüyor dünya ah ritimde. Sevgi.
Ay ışığı dans eder sessiz sokaklarda, gölgeler fısıldar şehir sırlarda. Ruhum özgür gibi kaybolur rüzgarda. Karanlık belki de huzurun başlangıcı burada. Adımlar yankılanır boş koridorlarda, saatlerin sesi susar tam o anlarda. Rüzgar taşır umut kokulu anılarda, her titreyiş yeni bir şarkının notasında. Gizli gece başlar burada da, kelimeler akıyor yıldızlardan usulca. Kalbim ritim bulur kaosta, hayal ile gerçek birleşir sabah olmadan daha. Zamana direnmekte bu esrarengiz an, uykusuz ruhlarda meşk eder bir heyecan. Düşlerim erir bu notasız zindan, herkes sessiz ama ritim devam eder durmadan. Penceremde yazılı bir trajedi, kaç harf eksik kim bilir bir melodide. Sesler karışır ama asla kaybolmaz biri. Bilinmeze doğru bir çığlıkla başlar her şey. Gizli gece Burada da kelimeler akıyor yıldızlarda usulca. Kalbim ritim bulur kaosta, hayal ile gerçek birleşir sabah olmadan daha. Gizli gece başlar burada, kelimeler akıyor yıldızlardan usulca. Kalbim ritim bulur kaosta, hayal ile gerçek birleşir sabah olmadan daha.
Gece çöktü, yıldızlara gülüyor. Rüzgar susmuş, bizi dinliyor. Ay ışığıyla yollar çiziliyor. Gözlerinle tüm dünya dönüyor. Bir damla suyu gölde büyütürüz. Kelimelerle sessizliği bölüşürüz. Karanlıkta ışıkları döşeriz. Tüm evreni göz kırparak görürüz. Gökyüzünde dans ediyoruz. Bulutlara şarkılar söylüyoruz. Ayak izlerimiz sonsuza kadar bile duruluyor. Bir ritmiyle uyanıyoruz. Hayat bizden ritmi öğreniyor. Gökyüzünde dans ediyoruz. Bulutlara şarkılar söylüyoruz. Ayak izlerimiz sonsuza kadar kum saatlerinde yankılanıyor. Karanlıkta yankı duyuluyor. Seninle zaman bile duruluyor.
Bir şarkının ritmiyle uyanıyorum. Hayat bizden ritmi öğreniyor. Gökünde yankı duyulur ki hep buradayım. Göz göze geliriz, rüyalardayım. Ne bir son var ne de dönüşü. Biz aşkın kendisi, bir öykü gibi dizi. Sonsuzluk diyor ki hep buradayız. Göz göze geliriz, rüyalardayız. Ne bir son var ne de dönüşü. Biz aşkın kendisiyiz, bir öykü gibi dizi.
Gece düştü, yıldızlar düşüyor. Rüzgar su, ay ışığıyla yollar açıyor. Gözlerinle tüm dünya dönüyor. Bir damla suyu gölde büyütürüz. Kelimelerle sessizliği bölüşürüz. Karanlıkta ışıkları düşeriz. Tüm evreni göz kırparak görürüz. Gökyüzünde dans ediyoruz. Bulutlara şarkılar söylüyoruz. Ayak izlerimiz sonsuza kadar kum saatlerinde yankılanıyor. Karanlıktan yankı duyuluyor. Seninle zaman bile duruluyor. Bir şarkının ritmiyle uyanıyoruz. Hayat bizden ritmi öğreniyor. Gökyüzünde dans ediyoruz. Bulutlara şarkılar söylüyoruz. Ayak izlerimiz sonsuza kadar kum saatlerinde yankılanıyor. Karanlıkta Yankı duyuluyor. Seninle zaman bile duruluyor. Bir şarkının ritmiyle uyanıyoruz. Hayat bizden ritmi öğreniyor. Sonsuzluk diyor ki hep buradayız. Göz göze geliriz, rüyalardayız. Ne bir son var ne de dönüşü. Biz aşkın kendisiyiz. Bir öykü gibi biziz.
Rüzgar saçlarımı kalbimden çalar. Sözlerim ıslak bir yaprak kadar ağır. Gecelerin sırrı güneşe akar. Düşlerime karışır bütün yollar. Bir bardak su gibiyim parlayan. Sessizlik yankılanır her yandan. Sonsuzluğa yürüyen çıplak zaman. Ayak izlerimde yıldızlar yanan. Güneşin altında bitiyor sesim. Gökyüzü dinlerken içimdeki esrim. Hiçbir şey bilmeden düşen bir neslim. Yazılır bu ruhun resim. Kırık taşların üstünde uyan, fısıldar geceye dünyanın ayanı. Düşler kırılır bir gül dalı yayan. Sabır ince ince yolları boyar. Bütün dağlar ceplerimde biriktirilmiş. Akıyor nehirler aklıma ilişmiş. Kelimeler bile anlatmaz halimi. Hayat bir türkü durup sessizce işlemiş.
Güneşin altında yitiyor sesim. Gökyüzü dinlerken içimdeki esrim. Hiçbir şey bilmeden düşen bir neslim. Yeniden yazılır bu ruhun resim. Rüzgar saçlarımı kalbimden çalar. Sözlerim ıslak bir yaprak kadar ağır. Gecelerin sırrı güneşe akar. Düşlerime karışır bütün yollar. Bir bardak su gibi parlayan sessizlik yankılanır her yandan. Sonsuzluğa yürüyen çıplak zaman. Ayak izlerimde yıldızlar yanan. Güneşin altında yitiyor sesim. Gökyüzü dinlerken içimdeki esrim. Hiçbir şey bilmeden düşen bir neslim. Yeniden yazılır ruhun resim. Kırık taşların üstünde uyan, fısıldar geceye dünyanın ayanı.
Bir gül dalı yayan. Sabır ince ince yolları boyar. Bütün dağlar ceplerimde biriktirilmiş. Akıyor nehirler aklıma iş beş. Kelimeler bile anlatmaz, durur sessizce işlemiş. Güneşin altında bitiyor sesim. Gökyüzü dinlerken içimdeki esrim. Hiçbir şey bilmeden düşen bir nesli. Yeniden yazılır ruhun resmi.
Öz.
Penceremde yıldızlar dans eder, sessiz gecede gölgeler siner.
Ha? Ha, gidersən də.
Bir rüya mıyım, gerçek mi derim, kalbimde sır bir ateşle eririm. Taşlar konuşur, yollarıma dökülür.
Heç. Ha.
Rüzgar farklı bir masal fısıldar.
Ha.
Gölgeler uzar, ay tüm gece süzülür sessizliğin içinde sır bir yoldayım. Yalnızlıktan köprüler kurarım. Düşlerimde yolları bulurum. İçimde kaybolurken yankılanırım. Gizemli bir geceyi boyarım. Ay ışığı vurur camlara ince. Derin yalnızlık düşer düşünce. Duvarda eski şarkılar yankılı. Zamanın ötesinde bir an saklı. Bulutlar hafifçe süzülür gider. Gözlerimde anılar gezinir, eser.
Karanlık gizemlerini fısıldar ama içimde ışık hala parıldar. Yalnızlıktan köprüler kurarım, düşlerimde yolları bulurum. İçimde kaybolurken yankılanırım. Gizemli bir geceyi boyarım. Ay ışığı vurur camlara ince, derin yalnızlık düşer düşünce. Duvarda eski şarkılar yankılarım. Gizemli bir geceyi boyarım. Ay ışığı vurur camlara ince, düşlerimde yolları bulurum. İçimde kaybolurken yankılanırım. Gizemli bir geceyi boyarım. Penceremde yıldızlar dans eder. Sessiz gecede gölgeler siner. Bir rüya mıyım, gerçek mi derim? Kalbimde sır bir ateşle bilirim. Taşlar konuşur, yollarıma dökülür. Rüzgar farklı bir masal fısıldar. Gölgeler uzar, ay tüm gece süzülür. Sessizliğin içinde sır bir yoldayım. Yalnızlıktan köprüler kurarım. Düşlerimde yolları bulurum. İçimde kaybolurken yankılanırım. Gizemli bir geceyi boyum. Ay ışığı vurur camlara ince. Derin yalnızlık düşer düşünce. Duvarda eski şarkılar yankı.
Zamanın ötesinde bir an saklı. Bulutlar hafifçe süzülür gider. Gözlerimde anılar gezinir eser. Karanlık gizemlerini fısıldar. Ama içimde bir ışık hala parıldar. Yalnızlıktan köprüler kurarım. Düşlerimde yolları bulurum. İçinde kaybolurken yankılanırım. Gizemli bir geceyi boyarım.